yirmi dört ekranlarından bir kez daha merhabalar. Nur Köşker ben, kahve molası ile karşınızdayız. Fed'in ard arda yaptığı faiz artışları sonrasında döviz piyasasında dolar talebi giderek güçleniyor. Sterlindeki sert kayıp sonrası ise İngiltere Merkez Bankası döviz kuru gelişmelerini yakından takip ettiğini işaret eden bir duyuru yayımladı. Avrupa Merkez Bankası sözde yönlendirme ve Japonya Merkez Bankası da döviz piyasasına müdahale ederek oynaklığı düşürmeye çalışıyor. Küresel piyasalarda yüksek faiz ortamı ve güçlenen doların ekonomilere etkileriyle ilgili endişeler sürüyor. Fed'in şahin para politikasının devam edeceğini işaret eden açıklamaları sonrası dolar diğer para birimleri karşısında değer kazanmaya devam ediyor. İngiltere Merkez Bankası döviz kuru gelişmelerini yakından takip ettiğine işaret eden bir duyuru yayımlarken Avrupa Merkez Bankası sözde yönlendirmeyle Japonya Merkez Bankası da döviz piyasasına müdahale ederek oynaklığı düşürmeye çalışıyor. Enflasyon baskılarının artmasıyla faiz yükseltmeye başlayan merkez bankalarından İngiltere, Aralık iki bin yirmi birden itibaren her ay düzenli faiz artışına gitti ancak ülkenin para biriminde yaşanan değer kaybını engelleyemedi. Rusya-Ukrayna savaşının başlamasıyla düşüşü ivme kazanan sterlin dolar paritesinin Şubat ortasından bu yana kaybı yaklaşık yüzde yirmi beşi buldu. İngiltere Merkez Bankası'nın yüzde sıfır virgül ondan iki virgül yirmi beş seviyesine kadar çıkardığı politika faizi aynı zamanda son on dört yılın en yüksek seviyesi olarak da kayıtlara geçti. Avro dolar paritesi de Fed'in Mart'ta faiz artırmaya başlamasının ardından bugüne kadar yaklaşık yüzde on beş değer kaybetti. Geç şahinleştiği için eleştirilerin odağı olan banka, Eylül toplantısında tarihinde ilk kez yetmiş beş baz puanlık faiz artırımına gitti. Bankanın faiz hamlesine karşın avronun Temmuz'dan bu yana ise dolar karşısındaki kaybı yüzde yediye ulaştı. Negatif faiz uygulayan tek merkez bankası konumunda olan Japonya, Fed'in şahin duruşunun aksine faizlerde ve ultra gevşek para politikasında değişikliğe gitmedi. Ancak yendeki değer kayıplarını engellemek için faiz artırımı dışında adımlar atılıyor. Dolar Japon yeni paritesinin yüz kırk beş virgül dokuz seviyesini test etmesinin ardından hükümet ve Merkez Bankası'ndan döviz piyasasına müdahale geldi. Dolar karşısında yirmi dört yılın en düşük seviyelerinde hareket etmeye devam eden Japon yeni ile ilgili Merkez Bankası Başkanı Kuroda döviz piyasasına müdahalelerin para politikalarıyla uyumlu olduğunu söyledi.
Haydi piyasalara gidelim bakalım haftanın ikinci işlem gününde piyasalarda neler olup bitiyor. Borsa İstanbul'la başlayacağız. BIST yüz endeks dün üç bin iki yüz seksen bandında hareket ediyordu. Bugün itibariyle tekrar üç bin üç yüz bandının üzerine çıktığını görüyoruz. Borsa İstanbul'un yükseliş seyrinde toparlanmayı sürdürüyor diyebiliriz. Artıda yüzde bir virgül yirmi sekizlik bir yükselişe tekabül etmiş oluyor bu da. Döviz cephesine bakalım. Dolar T L paritesi on sekiz kırk yediden işlem görüyor. Artıda yüzde sıfır virgül sıfır birlik bir yükseliş var. Euro T L paritesi de küreselde Euro'nun güç kaybetmesi nedeniyle düşüşte on sekizin altına düştü. on yedi yetmiş dokuzdan işlem görmeye ve aşağı yukarı bu bantta hareket etmeye devam ediyor diyebiliriz. Artıda yüzde sıfır virgül yirmi dokuzluk bir yükseliş var Euro T L paritesinde. Gelsin altın cephesi bakalım altında neler olup bitiyor. Gram altın dokuz yüz yetmiş liradan işlem görüyor artıda. Çeyrek bin beş yüz seksen yedi liradan işlem görüyor aynı şekilde artıda. Cumhuriyet eksi de altı bin altı yüz elli altı liradan işlem görüyor. yüzde sıfır virgül yetmiş dokuzluk bir azalış var. Cumhuriyet cephesinde ons altınsa uzun bir aranın ardından neredeyse bin yedi yüz doların altına düştüğünden beri ilk kez artıda bin altı yüz otuz dört dolardan işlem görüyor. yüzde sıfır virgül yetmiş üçlük bir yükseliş var ons altında diyelim. Petrole bakalım. Brent petrol seksen dört dolardan işlem görüyor. Artıda yüzde bir virgül altmış birlik bir yükseliş var. Son olarak da tahvile bakalım. on dört virgül üçten işlem görüyor tahvil diyelim ve haydi ekonomiyle ilgili haber turumuzu izleyelim. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'ten resesyon uyarısı geldi. Şirketler için yüksek faiz giderinin ve kötüleşen iş koşullarının iki bin yirmi üç ve sonrasında temerrüt oranlarını artıracağına dikkat çeken kuruluş, Avro bölgesi ve İngiltere'nin son çeyrekte resesyona gireceği öngörüsünde bulundu. Goldman Sachs, Avrupa Merkez Bankası'nın Ekim ve Aralık ayı faiz artırım beklentilerini yükseltti. Goldman ekonomistleri enflasyondaki artışın devam edeceği öngörüsüyle Avrupa Merkez Bankası'nın faiz artış hızını yavaşlatmayacağını belirtti. Bu nedenle de gelecek iki toplantıda yetmiş beşer baz puan faiz artışı beklediği duyuruldu.
We jump to
Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'dan da Goldman raporunu destekleyen bir açıklama geldi. Lagarde, gelecek birkaç toplantıda faiz oranlarını daha da artırmayı planladıklarını söyledi. Enflasyon görünümüne ilişkin risklerin enerji tedarikinde yaşanan kesintiler nedeniyle yukarı yönlü olduğunu belirtti.
port.
Alman iş dünyasının ekonomiye olan güveni Eylül ayında da zayıflamaya devam etti. Güven endeksi seksen sekiz virgül altı puandan seksen dört virgül üçe geriledi. Enerji yoğun sektörler ve konaklama en kötümser sektörler olarak öne çıktı. Şirketlerin yüzde altmış beş virgül sekizi tedarik darboğazlarından endişe ederken ihracat beklentilerinde de düşüş gözlendi.
Dünyada petrol fiyatlarının gerilediğini ancak düşüşün pompaya yansımadığına dikkat çekti A B D Başkanı Biden. Ayrıca petrol şirketlerine fiyatları düşürme çağrısını da yineledi. Yine, yineledi. Petrol ve gaz şirketlerinin milyarlarca dolarlık rekor karlar açıklamaya devam ettiğini belirten Biden, Amerika Birleşik Devletleri'nde vadeli ham petrol kontratlarının geçen ay yüzde dokuz virgül iki oranında gerilediğini hatırlattı. Akaryakıt istasyonu işleten ve pompa fiyatlarını belirleyenlere mesajım net dedi. Pompada fiyatın fiyatı düşürün ifadesini kullandı. Almanya'da belediyeler ve enerji şirketlerinin politikacılara yönelik elektrik ve gaz fiyatlarını en kısa sürede düşürme baskısı giderek artıyor. Fiyatlara sınırlayıcı önlemler getirilmezse ekonomik çöküş riski olacağı belirtiliyor. Almanya Belediye Şirketleri Birliği ülkede elektrik ve gaz fiyatlarına sınırlayıcı önlemler getirilmemesi halinde ekonomik çöküş riski olacağına dikkat çekerken hızlı yükselen tüketici fiyatları, sıkıntılı tedarik zincirleri ve sanayi için enerji tedarik sözleşmelerinin eksikliğinin tüm ekonominin zayıf noktası haline geldiği vurgulandı. Hızlı ve kolay bir şekilde uygulanabilen büyük yardım paketlerine ihtiyaç duyulduğu belirtildi. Noktalayalım burada kahve molasını. Yarın sabah saat dokuzda Analiz Sentez'de yeniden buluşalım. O zamana dek hoşçakalın.